Hepsinin klibi var değil mi? Hiçbirini dinlemedim. Dün Poizi ile Snow bendeydi, tamam mı? Poizi ile Snow diyorum. Bir de Volt. Hiçbirini dinlemedim. Yayında dinleyeyim kanka. Bu. Evet. Sıralama nasıl? Perde, kimse ölümün 5 Nisan. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle, düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Unut beni bir sarhoş aşık gibi ben yaptım sürekli hep yanlış seçimler.
Ananı kameram gitti.
Kafamda kurdum kaçtım geçmişimden. Bir hata yaptım bilirsin düzelmez kendiliğinden. Dayanmak zor geliyor. Taşıdım içimdeki derdi. Gözlerin ele veriyor.
Böyle kamerayı. Chat'in anasını.
Anlasam emin ol giderdim.
Baksan chat düzeltemiyorum chat.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle.
Demiyorum ben bu OBS'teki istemeden bu derdi kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle.
Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle, düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle.
Çok yok geldi. Senle nasıl unuturum geçmişe çektim ona verdi.
Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Gerçekten umurumda değil, birazcık düşündüm nasıl fikir. Bıraktım o gece her şeyle, ben de emin ol düşündüm ailemi. Söz verdim kendime yapamam bir daha, tutamam artık o ellerimi. Bir fırsat yarattı Tanrı bana, ben de unutup koşturdum hedefimi. Nasıl dayandın sırtımda o kadar dertle? Gelme istemem artık ilerle. 22 senemde geçti nelerle.
Boys Spitter arkadaşlar.
Hatırla hatıra ağla bedelle. Hak ettim sonuna kadar, üzülme anneciğim yorulmam ama bu kaderim ne zaman yüzüme bakar. Oğlunla başarır düşünme baba.
Allah kahretmesin. Kötü şarkı bas. Gayet güzel oğlum şarkı. Kimseler duymasın. İçimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi. Ali Rıza. Şarkı kötü değil, ben beğendim gayet.
Sen çok uzakta bir yerdesin. Seninle olmaz artık, kimseler duymasın. Aman aman, öyle bakmasın. Yalan yalan, benimle olmasın. Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce. Bakıştık aynalarda aylar önce, yıllar önce. Düşmüşüm aşka senle, söylesen var mı çare?
Yok yok say. How you doing?
Bir yerde denk gelirsek bakma öyle, otur şöyle. Ah, kimseler duymasın aman aman, öyle bakmasın yalan yalan, benimle olmasın. Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce. Bakıştık aynalarda aylar önce, yıllar önce. Düşmüşüm aşka senle, söylesen var mı çare? Bir yerde denk gelirsek bakma öyle, otur şöyle. Kimseler duymasın aman aman, öyle bakmasın yalan yalan, benimle olmasın. Sen çok uzakta bir yerdesin. Seninle olmaz artık, kimseler duymasın. Aman aman, öyle bakmasın.
Aldığın küpeye tüküreyim, benimki daha iyi poezi.
Yalan yalan, benimle olmasın. Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce.
Vereydim klip.
Bakıştık Aynalarda aylar önce, yıllar önce düşmüşüm aşka senle. Söylesen var mı çare? Bir yerde denk gelirsek bakma öyle, otur şöyle. Ah, kimseler duymasın aman aman.
Öyle bakmasın aman aman.
Benimle
Bu Allah. Billahi çok derde giriyorum ya. Yani yapma oğlum, bir tane ver ya. Ere gece nerede olsun bir tane de ya. Derde giriyorum amına koyayım. 5 Nisan. Yeğenin doğum günüymüş arkadaşlar, 5 Nisan. Gittim sordum, Sınava sordum. Dövdüm Sınav'ı. Zorla öğrendim.
Kayboluyor yıllarım bir kızın peşinde. Denedim de yanılmadım bu işin sonunda. Sonra da biri girer bence işin içine. İçinden çıkamıyor, gelmiş yolun sonuna. Çabaladım ben de yan yana duralım diye. Duralım, bütün oyunları bozalım yine. Bekliyorum sönmüş bir ateşin başında. Belki bir gün o da tekrar tutuşur diye. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Ben gördüm bir resim, herkes mutluydu, bak yok vazgeçesim. Çok severdin, sevmem demesin. Bir yola çıktım, yok yoldan dönesim. Geçtim senden bir kez, yanıldım yine, evime dönemedim. Unutmuş biri tamam da niye kendime gelemedim? Yanıldım her seferinde, yanılmamış gibi. Sarıldım geçmişimle, sarılmamış gibi. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde Karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım.
Ekranı chat'e mi koyayım? Yapamıyorum onu ya. Yapacağım ama bu sefer. O kadar yayıncıyım amına koyayım. Bunu da yapamıyorum, kafamı sikeyim. Aklım başımda değil. Allah kahretmesin. Ağlatacağım, yazacağım şimdi. Hangisini yazacağım ben de bilmiyorum. <laughs> Ice Spice dinleyeceğim. Hani Eray'da NBA vardı. Bizimkiler sıçıyor muçuyor falan filan, onu bekliyorum.
Aklım başımda değil, bir gülsen ne güzel olur. Konuşmam ama yapayım dedikodunu. Çok kırılıyorum sana, bir seni kıramıyorum.
Bu kızlar git gel yapıyor.
Aklım başımda değil, bir gülsen ne güzel olur. Konuşmam ama yapayım dedikodunu. Çok kırılıyorum sana, bir seni kıramıyorum. Sakladım her şeyi bir kenara. Gelmek istemiştim yanına. Bana sormasın, inanmasın yalanlarına. Sakladım her şeyi bir kenara. Gelmek istemiştim yanına.
VR yazdım.
Bana sormasın, inanmasın yalanlarına. Yüzleştim gerçeklerle, kendime bir duvar ördüm. Beni boş versene, seninle kaç kere öldüm. Ben bir defa yandım, nedense çok kere söndüm. Lütfen silahını bir kere kendine döndü. Aklım başımda değil, bir gülsen ne güzel olur. Konuşmam ama yapayım dedikodunu. Çok kırılıyorum sana, bir seni kıramıyorum. Aklım başımda değil, bir gülsen ne güzel olur. Konuşmam ama yapayım dedikodunu. Çok kırılıyorum sana, bir seni kıramıyorum. Yüzleştim gerçeklerle, kendime bir duvar ördüm. Beni boş versene, seninle kaç kere öldüm. Ben bir defa yandım, nedense çok kere söndüm. Lütfen silahını bir kere kendine döndür.
En iyilerini söylüyorum. Perde 1. Kimseler böyle yani iyiden kötüye sıralamış zaten bence. Böyle. Ya böyle zaten. Böyle yani. Okey.
Tam bitiyormuş.
Ben de
Oğlum Manifest'le Motive şey çıkarmış. Remix şarkı çıkarmış.
Nasıl yani lan?
Vallahi. Şevçenko, Inzaghi, Intelamo, Ola bir de Eray. Eren sesim az.
Yapma be.
Arttırdım. Konuşmuyor.
Ali Rıza, Ali Rıza.
Dinleme oğlum. Hobbit'e mi zorluyor? Dinleme sikerim belanı. Zoktay da var diyor.
Dinle lan dinle.
Neredesin?
Bu arada buradan bir şey söylemek istiyorum. Hilal Hanım'ı gerçekten çok güzel buluyorum. Onu söylemek isterim.
<laughs>
Güzele güzel de derim yani. Hilal Hanım sizi çok güzel buluyorum.
Kimi? Kimi buluyorsun güzel?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim
Deme deme mi? Niye oğlum? Güzel bir kadına güzel derim abi.
Bunu beni duymuyor mu amına koydum? Kimi buluyorsun güzel dedim, duymadım.
gibi. Olurum
Sevgilisi var. Güzel buluyordum.
sana zehir, olurum
Bulmuyor artık.
Biraz daha beni siklemezse
sana zehir.
Artık yorum yapamam.
tekmeyi koyacağım orospu çocuğuna.
Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok
Sercan?
Ha.
emin.
Sen Emir'i duymuyor musun?
Sen beni muteledin mi?
Duyuyorum. Duyuyorum.
He. Ben siklemiyorum.
50 kere kimi güzel buluyorsun dedim, siklemiyorsun o zaman.
Hilal'in dedim. Hilal'i dedim. Hani duydun sandım ben de.
Tamam duymadım. Hayır duymadın kimi diye 3 kere sordum ama.
Ha ben Hilal dedim. Duydun sandım. İki kere dedim ya.
Avga.
Olamaz zehir gibi.
Ben Zoktaycıyım.
Nokta Türkiye yarısı gibi.
Camera flash manifest, yankılandı sesin fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Camera flash manifest, yankılandı sesin fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbara.
Et, et, et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Kalite ne oldu amına koyayım?
Et, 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 et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Et, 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 et. Et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim. İnsan olmadan önce örümcektim. Bağladım ağladı birbirine geçsin. Et, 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 et beni tehdit, biz olmasak eğer sizi görecektim. Kahveye alışıyorum sana virüs etkin. Antiseptik düşmana vurur keskin. Ölürsün alınmaz cesedin. Kalbin ağzında son nefesin. Sin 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 sin. Günah günah evet gün. Ne olur boş mu geçti vaktin. Tokatçılar nereden bilecek? Gönül milyon günün birinde. Tekrar milyon dördüncü günde. İnsan gibi anlattım, lama gibi tüküreceğim anlamazsan. Ediyorum şu an kahvaltı, fotoğraf istemiyorum, yapma lütfen. Tartışmayı başlattın, devamına gerek yok mu, sus bir lütfen. Hadi açma dedim açtın, tehdit gelsin bekletme lütfen. Et, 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 et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim.
Et, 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 et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Ne altın
Evet.
Eray sen bunu izleyip izlememek arasında git gel.
Manyak mısın lan?
Kanka Ice Spice'da Latton oldu klip izlenmeyebilecek bir seviye.
İzliyorum, aç yapıştır.
Ben NBA'ye girdim bay.
Kanka son iki şarkı dedim, bir son şarkım işte.
Ben izliyorum. Tamam ben dinliyorum, izliyorum.
Tamam siz bir el girin ya da.
Dinle dinle.
Yo bekliyoruz.
Ali Rıza! Ice Spice nokta sanırım direkt.
<laughs>
Latto.
Since elementary, bitches said I think I'm all that. My man be gassing me, he putting a bat in my back. I shit on hoe for sure, but I ain't into the scat. I turn around and thick shit has entered the chat. Okay, same dick, different night. Bitches can't relate. No makeup in the bunny, this ass still gon' get A. Big mama ain't hard to find, bitch, I'm still in the A. This whole thing I forgot, but bitch, you still on the plate. Lord have mercy, shape real curvy. My man buy me sticks and stones, words can't hurt me. I got that,
She got that.
Yeah, I got that.
He want that.
Yeah, he need that.
Bitch throw that.
Yeah, a bitch like me walking, I'm turning heads. They like, yeah.
Hopping out with that gat. I'm a bad bitch, always pouting. Niggas be so damn thirsty, tryna jump headfirst in this fountain. I done brought the Bronx to the yacht like a Maybach truck, how his ass keep bouncing. Nickname Spice, cause I'm always in the mix on top, so without me is bland. That gat all in his hand. That gat fucked up his plans. This gat gon' make me them bands. This gat gon' make him a man. He get behind and he like damn. He like Ice keep on doing that dance.
Buna amına koyayım.
Fine shit. I like fine shit around me too. Rich bitch, really living life without no rules. No, no, no nigga ever was able to tell me what I can't do.
Ha kanka baksana.
Big Spice ain't never worried about how another hoe move. Grah.
I got that.
She got that.
Yeah, I got that.
Tyler evet.
He want that.
Yeah, he need that.
Bitch throw that.
Yeah, a bitch like me walking, I'm turning heads. They like, yeah. I turn around and thick shit has entered the chat.
Like, he get behind and he like damn. He like Ice keep on doing that dance.
Eray izlemedin değil mi lan yayını?
Beyler NBA biraz geciktirsek olur mu?
NBA'deyim lan, o kıyafet yapıyorum lan.
NBA'de şapella vururum suratına şimdi.
NBA biraz geciktirsek olur mu?
Siktir kafayı yedin.
Aha bizim çocuk şarkı çıkan Don Toliver. Eray. Bunun yine arkada.
Benim yeni adamım var. Bu eleman iyi ya.
Benim bunun gibi okumam lazım. Bana böyle atıldım basabilirler mi?
Me 'cause you're on my mind, baby. You ain't gotta check your watch, you know I'm on that time, baby.
Yoksa okuyamazsın. Böyle okurum.
You got me doing the most. She jumping the rope to go get it. My hands all over her throat. She steady taking all my fitted. This shit right here, pain. She screaming, you thought it didn't ring. The tears in the back, let it bang. She in, she might get a ring.
Travis'im aynen.
I'm so here down to get it. I'm so lit down in her kitty. I buy it, she get weak. In my city, this shit get weak. I know this has been a little minute, but I'm down, I'm still down and get it. It's whatever that nigga I'm lit. Yeah, I'm down, I'm still down, yeah. Yeah. Call me when you need it late at night.
Şey güzel olmuş bence.
Klip mi çıktı bu şarkı çıkıyor? Ben bu şarkıyı biliyor gibiyim.
Şarkıyı bilemezsin.
Benziyor bir şeye. Burası benziyor.
You ain't gotta check your watch, you know I'm on that time, baby.
Tamam bırak Mustafa, gel bana doğru yüz. Bakalım nasıl yüzüyorsun. Gerçek Kadıköy havası.
Mero bu Jinekomasti başlıyor Mero. Abo. Bu ne oğlum? Fefe diye şarkısı yok mu?
Keine Sorgen, keine Probleme. Es sind 32 Grad in meinem Viertel, ich lebe. Egal was sie über mich reden.
Yo yo, Fefe Fefe değil.
Von draußen im Fefe. Egal was sie will, ich bezahle. Sie ist kein Good Girl, ich nenn sie Baby. Auf den Dächern von Verona, sie spricht Italienisch. Ja, ich kauf die Prada MS nur für deine Seele. Bitte sag mir, wärst du noch da, wenn das hier nicht wäre?
Yaz bitti abi bu şarkı bir tık geç gelmedi mi chat? Yaz bitti yani, aynen öyle. Geç kalınmış. Zaten Almanca. Orada.
Immer noch Straße, ich halt den Kreis, kleines Sinn, ich spiele auf die ich zählen kann. Rollen geht durch meinen Block und seh Kiddies wegrennen, neuen Treter. Ich schau nach Es fällt ne Träne, bitte Gott, vergib meine Fehler. Mach du Ich mache Color mein Blü. Kalte Tage, denn ich konnte nie fühlen. In meinem Block sind die Gossen dunkel und es wird nur hell, wenn die Schwanz glüht. Es riecht nach Couscous und Marihuana in meinem Ghetto.
Bu ne amına, nargileye bak Eray.
Wir hören die In Saint-Tropez, sie malt Porträts, ich jag Trophäen.
O ne ya?
Wie lang noch, wie lang noch, bin wach, du schläfst, ich kann's verstehen, wenn ich dir fehl. Wie lang noch, wie lang noch? Baby, nein, es wird nie mehr so, wie es damals war, heute bin ich Thema.
Beat'i beğendim.
Immer noch Straße, ich
Ama Unikat ve Yara Mero'dan sonra çok beğenemedim yani. O ikisi albümü çok seviyordum. Lisedeyken çok dinliyordum.
Ich schau nach oben, es fällt ne Träne. Bitte Gott, vergib meiner
Eren nargileye baksana.
<laughs> Ya
<laughs> İzliyor mu diye denedim.
Ali Rıza. Ali Rıza.
Ali Rıza. Rı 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 rı. Ali Ali. Rı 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 rı. Ali Rıza. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle şuna bas, şuna bas, şuna bas. Şuna bas. Şuna bas. Monkey yok yok, monkey yok. Monkey yapmayacağım.
Monkey.